Konya Tropikal Kelebek Bahçesi. Haydi gidelim. Tesisin üstten bakıldığında şekli de aynı kelebek gibi.
Defne.
Burada her yerde uçuşuyor kelebekler. Bu da böyle elimize kondu.
Çok tatlı.
Al istersen derin.
<laughs>
Uzat elini. Bak oraya koy. Ayaklarına doğru elini sür. Götür, götür. Götür, götür, götür.
Tamam mı?
Hadi uçur bakalım. Puf yap, uçar belki. <laughs> Aa, geri geldi. <laughs> Bak çok sevdi seni.
Baba, onu elime alabilir miyim?
Omzuma kondu birisi.
Baba.
Aa, uçtu. Sana verecektim.
Şunu eline alsana.
Gelmedi mi? <laughs>
Şuraya gel. Gel gel.
Hani kelebekler Defne? Evet.
Güzel.
Burası da müze alanı.
Anne bunlar gerçek mi? Yılan gördünüz. Bırakayım mı?
Bir kelebeğin yaşam döngüsü işte böyle yavaş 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 en sonunda görkemli bir hal alıyor.
Evet, Konya Selçuklu'da Kelebekler Vadisi'ni gezdik. Gerçekten çok etkileyici bir atmosferde. Gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Eğer Konya'ya gelirseniz mutlaka buraya uğrayın diyelim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.